Güneşi kim sevmez biliyor musun Suat? Yarasa, vampir, bir de ister inan ister inanma ben. Neden sevmiyorum güneşi biliyor musun? Hasta olduğum için değil. Tenimi cayır cayır yakıp dayanılması imkansız yaralar açtığı için değil. Bana bir şey hatırlatmıyor. Eğer hatıra yoksa, özlem yoksa, sevmenin de bir manası olmuyor değil mi?
Öyle Savaş Bey, doğru söylüyorsunuz.
Mesela sen, anneni babanı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Biliyorsunuz ben öksüz büyüdüm.
Peki onları seviyor musun?
Sanmıyorum.
Sevemezsin. Hatıra yoksa sevgi de yoktur. Merak ediyor musun içinde ne olduğunu? Bizim için küçük bir hediye getirmiş. Aç.
Destur. Kızım. Zeliş'im. Ne oldu benim güzelim? Niye uyandın bu saatte? Kötü bir rüya mı gördün? Yoksa sen Mahur ablayla buluşacağız diye mi heyecanlandın? Kurban olurum ben sana. Canımın içi. Tamam bak. Bak şimdi şöyle yapalım. Saat daha çok erken ama. O yüzden şimdi saçlarını tarayalım senin. Güzel güzel kahvaltımızı edelim. Tamam mı? Sonra da gideriz Mahur ablayı alırız. Ne dersin? Ha? <laughs> Hadi. Hadi benim tatlım.
Sen şimdi odana geç, ben geliyorum, tamam? Hadi babası.
Her şey çok güzel oldu. Umarım güzel geçer. Müsaadenizle. Efendim canım.
Heh, günaydın Betül'cüm. Ben şimdi çıktım yola, bir iki saate oradayım. Ee, yalnız bir arkadaşımın kızını da getireceğim. Çok istiyorum organizasyonu görmesini, olur mu?
Çok sevinirim. Tabii ki gelsin. Bekliyorum o zaman. Birazdan burası çok kalabalık olacak çünkü.
Tamam. Tamam, o zaman görüşürüz birazdan. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Sıcak hava Türkiye genelinde etkisini sürdürüyor. İstanbul'da Cuma'dan itibaren sıcaklıklar batı kesimlerinden başlayarak yeniden mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Hafta sonu sıcaklık batıda yedi sekiz, iç kesimlerde üç ila beş derece artacak. Peki bugün genellikle güneşli, yer yer parçalı bulutlu. Sıcaklık özellikle batı kesimlerde on derecenin üzerinde seyredecek. Bu da demek oluyor ki bugün birlikte olma şansımız az. Ama belli olmaz tabii. Ben olmasam da sizler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bugün güzel bir günü zehir etme görevi veriyorum size. Bugün benim adıma yakışan bir eylem bekliyorum sizden. Yüzümü kara çıkarmayacağınızı umuyorum.